Etli çiğ köfte olur mu hocam?
O da olur ama güzel olur.
Güzel olur. Kiliseden camiye dönmüş ve en büyük camilerden bir tanesi. Buraya gelme amacımız dossodossi Fashion Show için geldik. Dün geldik bulamadık ciğeri çünkü saat 3'te geldik biz buraya. Nurettin hocam saat 5'te açıyor. Kaçta kapatıyor hocam? 10'da hocam. 10'da kapatıyor. Sabahleyin ciğer yiyebilirsin. Başka ciğer yiyemezsin. Doğru. Şimdi biz de şimdi bakalım ciğer nasıl olacak göreceğiz. Sabah ciğer ama güzel. Şu an saat 9.
Veriyorum
Ciğeri yiyoruz. Evet, kadim dostum bizi İstanbul'dan ta buraya kadar getirdi. Kahvaltı için Edip'in mutfağına. Oktay ne diyorsun?
Seninle beraber her yerimize güzel yani. Ali abi.
Burada çaylarını içelim. Kahvaltı harika. Daha yemedik ama görüntüsü harika. Aslında buranın ismi Sülüklühan. Sülüklerle tedavi edilmiş insanlar. Kuyulardan sülük çıkarılmış. Oraya da gideceğiz ama şimdi ne olmuş? Alışveriş merkezi olmuş. Biz de geziyoruz bu alışveriş merkezinde.
En yakındasın, löp löp götürüyorsun. Pişti mi? Pişti, pişecek. Ama yedim.
Sana burada bir kahve ısmarlayacağım şimdi. Tamam. Menengiç kahvesi. Özelliği bu. Hadi bakalım. Tabii Diyarbakır'da el sanatları ölmemiş. Bak bu hala orak.
Orak doğru.
Orak. Bak buna dahra derler, dahra. Dahra eti falan yaparlar. Bununla da buğday biçerler. Ama hala burada bunlar üretiliyor.
O diğeri de sapı.
Bak.
Alan var mı bunlar hala? Vallahi o tek tek alan var. Zor değil mi hocam? Şöyle göster baksana işte. Bu da meyan kökünden yapılıyor. Aslında kolanın rengini veren bu. Meyan kökü.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Evet, marul aldık buradan İstanbul'a. Çünkü gerçekten yağlı marul. Peynir aldık. Şimdi biraz da baharat alacağız. Orada özellikle ne alacağım onu söyleyeyim. Bu biber, isot, Diyarbakır'ın, Urfa'nın özelliği isot bu. Yani çiğ köfteye konuyor. Çiğ köftenin siyah yapıyor yani. Çiğ köfteyi siyah yapıyor. Her ilde bir ulu cami var. Diyarbakır'da da ulu cami var. Bu caminin özelliği 600'lü yıllarda Bizanslar tarafından kilise yapılıyor. Mantomara diye. Daha sonra Büyük Selçuklu İmparatoru Melikşah tarafından da binli yıllarda burası camiye çevriliyor. Ondan sonra tabii kanunu falan değiştiriyor camiyi. Şu an kiliseden camiye dönmüş ve en büyük camilerden bir tanesi. Hatta Harem-i Şerif diyen de var. Harem-i Şerif bildiğiniz gibi Mescid-i Aksa, Nebi, Hazreti Peygamber'in bulunduğu cami. 5. olarak da bu camiyi söyledikleri var. Yani Harem-i Şerif Camii. Memlekette bu tatlıyı yiyebilirsiniz. Süngüç.
Evet.
Öbür isimlerini söyle.
Halka.
Halka tatlı.
Diğerini söylemeyeyim.
Diğerini söyleme abi. Bak hocam yapıyor şimdi. Basit de bir yapılışı var. Bak attı, attı. Bir tane. Ayaküstü alıyorsun. Çoğu tatlılar lezzetli.
Damlamasın, damlamasın. Dikkat.
Ya harika.
Üstüne damlamasın.
Lezzet bu işte. Osmanlı'nın bize kattığı bir eser daha. Deliller, yani rehberler kervansarayı. Buraya haçlar için yapmış. Haca gelenler burada konaklayıp buradan haca gidiyorlardı. Şu an otel olarak kullanıyor ama güzel bir mekan. Gezmenizi tavsiye ederim.
Gerçek çiğ köfte bu. Şimdi öğrenmişler etsiz çiğ köfte. Etsiz çiğ köfte olur mu hocam? O da olur ama güzel olmaz. Güzel olur. Hadi bir porsiyon ver yiyelim bakalım. Burası da Diyarbakır'ın kalesi ve surları. Bunu Bizanslar yapmış zamanında. Ama önemli özelliği alt tarafta Hevsel bahçeleri var. Burada yaklaşık 200'e yakın canlı yaşıyor. Şu an UNESCO'nun koruması altında. Gerçekten güzel bir manzara. Sur olarak da Çin Seddi'nden sonra en ünlü setlerden bir tanesi, surlardan bir tanesi. Uzunluk bakımından. Diyarbakır'da bir semtteyiz. Bu semtte önemli özelliği bir de Ahmet Arif Hasretinde prangalar eskitti. Yan tarafta Cahit Sıtkı Tarancı, öbür tarafta da Ziya Gökalp var. Bunlar Türkiye'ye yön veren insanlar, şairler. Şu an bir kafedeyiz ama burası da Ahmet Arif yan tarafta, bu evde onun uzantısı. Özelliği şu, burada bir değirmen taşı var. Susam dövüyorlarmış. 300 yıl olmuş bu taş bunların. Tesadüf. İnternette de baktığımızda bir tek taş gördüm böyle. Şu an baktım. Şu an 300 yıllık taşın üstünde oturuyorum ben. Zamanında burada susam dövüyorlarmış. Kafe içinde teşekkür ederim, bize ağırladı. Buraya gelme amacımız dossodossi Fashion Show için geldik. Bu Diyarbakır'da geldik. Şimdi 10 Gözlü Köprü'deyiz. Defile başlıyor. Hadi defileyi size baş başa bırakıyorum. Evet, şu an güvercin atma zamanı, özgürlüklerine kavuşturacağız bunları. Bütün mankenlerle beraber atıyoruz.